Bazı günlerdir yemek vermiyor bana. Getirdiğim parayla etki alıyor kendine.
Ah yavrum benim.
Gülcan!
Amcam.
Korkma canım korkma. Ben yanındayım.
Kız! Kız sen ne yapıyorsun burada he? Böyle boş boş dolaşıyorsun sokaklarda. Gel buraya.
Çek ellerini.
Yine mi sen be?
Rahat bırak çocuğu.
Yok ya. Sen kim olursun he? Kim? Gel çabuk benimle. Gel kız benimle. Yürü çabuk düş önüme.
Ya bırak.
Düş önüme çabuk.
Bırak. Küçücük çocuğu dilendirmeye utanmıyor musun sen ha? Allah'tan da bu korkun yok senin. Bu çocuğa zulmedemeyeceksin tamam mı?
Sen ne zırvalıyorsun be? Aklından zorun varsa git hastaneye. Çekemeyeceğim seni. Gel kız benimle. Gel buraya yoksa patlatacağım kafanı.
Bırak.
Gel buraya.
Bırak. Ya bırak, vermeyeceğim çocuğu.
Ee yeter be. Gel buraya.
Teyze iyi misin?
Gel kız buraya.
Bırak beni, istemiyorum.
Gel çabuk düş önüme. Patlatacağım yoksa kafanı.
Ya bırak çocuğu. Ya küçücük çocuğu sokaklarda dilendiremezsin. Suç işlediğinin farkında değil misin?
Kızım ne zıvırıyorsun sen? Sen ecele mi susadın ha? Ecele mi susadın ha? Kırayım mı o kolunu? He?
Ah. Ya,
Ak.
Bırak.
ya bırak kolumu.
Kırayım mı kolunu? Kırayım mı kolunu?
Bırak.
Bırak teyzemi.
Hop! Bırak kadını!
Bırakın lan beni. Geberteceğim seni.
Utanmıyor musun sokak ortasında?
Bırakın lan. Bırakın geberteceğim seni.
Ee yeter be, rahat bırak kadını. Tamam bacım, korkma.
Bırakın lan beni. Gel kız buraya. Ben haklıyım ben. Elin kadını gelip alamaz yeğenim elimden öyle.
Ya sen onun amcası olabilirsin ama dilendiremezsin çocuğu.
Kızımı dilendiriyorsun lan sen.
Ee yeter be sizinle uğraşmayacağım. Bırakın lan beni. Gel kız buraya.
İstemiyorum.
Birader hiçbir yere götüremezsin kızı, tamam mı?
Bırakın lan beni. Topunuzu gebertirim lan. Bırakın beni.
Şimdi polisi arıyorum. Derdini ona anlat.
Şimdi şu işi doğru düzgün anlat bana kızım. Bu adam mı hırpaladı seni?
Evet, üzerime saldırdı.
Ben bir şey yapmadım. Yeğenimi rahatsız ediyordum memur bey. Peşine düştü yeğenimin durup dururken.
Sen sus. Evet kızım, devam et.
Amacım kimseyi rahatsız etmek falan değildi benim. Ben sadece Gülcan'ı bu canavar adamın zulmünden kurtarmaya çalıştım.
Bana bak, laflarına dikkat et. Kimmiş canavar he? Ben onun amcasıyım, amcası.
Evet kızım, sen nereden tanıyorsun bu adamla çocuğu?
Yok. Ya ben aslında onları tanımıyorum. Ben yolda yürürken gördüm Gülcan'ı. Arkadan benim aynı kaybolan kızıma benziyordu. Sonra da onu takip ettim.
El alemin çocuğunun peşine düşsen bir güzel ortalığı karıştır. Oh ne ala memleket.
Hey! Ne dedim ben? Ne dedim?
Bu adam yeğenini etmediğini bırakmamış. Ya bu savunmasız yavruyu sokaklarda dilendirecek kadar insanlığını yitirmiş.
Uydurma, uydurma diyorum. Yok öyle bir şey. Yalan söylüyor. Vallahi yalan söylüyor bu kadın.
Sus. Utanmadan yemin ediyorsun bile. Allah'tan kork be adam. Gözlerimle gördüm çocukcağızın halini. Dilendiriyorsun el kadar sabiyi.
Sana ne be? Sen ne karıştırıyorsun orada?
Karışırım tabii. Niçin karışmayacakmışım? Bu kadını cadde ortasında darp etmedin mi sen? Gücün kadınlara çocuklara yetiyor değil mi?
Sen, sen.
Ee, yeter be! Dingo'nun ahırın burası. Tek kelime eden olursa... Sen söyle bakayım ufaklık. Doğru mu söylüyor bu amca ha? Dilendirdi mi seni? Kötü mü davrandı sana? Hadi korkma söyle.
Hı hı, dilendiriyor.
Ne diyorsun kız sen? Puh senin suratına. Ben seni beslemiyor muyum? Kimin evinde kalıyorsun sen? Besle karga yorsun gözünü. Tabii.
Ne yapıyorsun ya?
Atın şunu içeri.
Seni hain velet.
Karakolun orta yerinde kabadayılık neymiş görsün bakalım. Atın!
Görürsünüz siz. Bu iş burada bitmez.